Kadına bak. Yüzsüze bak. Bu ahlaksız, bu arsız kadın karşıma geçip konuşacak adam mı oldu ha? Nesine güveniyor bu? Neyine güveniyor? Ne?
Parasına.
Başlarım ben onun parasından da pulundan da.
Fena bir teklif değil baba. Kadıncağız ziyade itibarını istiyor.
Bak nasıl kötü kötü konuşturacaksın beni şimdi.
Ya ne olur canım? Birkaç yerde yanında dolaştırırsın. Komşularla arasını düzeltir böylece. Dedikodular biter.
Yahu bütün bunların sebebi sen değil misin? Zevzek! Nasıl böyle dışarıdan dışarıdan konuşabiliyorsun? Dedikodular bitermiş. Kim meydan verdi o dedikodulara? Ha? Ben mi? Yanında dolaştır diyor bir de utanmadan.
Ama o da senin kampanyanı destekleyecek babacığım. Win-win. Herkes kazançlı.
Sen var ya sen. Ah! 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 Ah!
Baba. Baba iyi misin?
Ah!
Baba! Macide! Baba! İlyas! Baba! Macide!
Çok korkuttunuz bizi paşam, çok.
Aman bir şeyim yok çok şükür. Sağ olsun. Nimet Hanım ilgilendi her şeyle. Helikopterle getirdiler beni buraya. Öyle yani.
Ay, lafı bile olmaz.
Komşularımla gurur duyuyorum.
Biz de sizinle gurur duyuyoruz. Kaç tane Saib paşamız var canım, değil mi?
Ya ya, <laughs> aynen vallahi.
Allah beterinden korusun. Etrafımızda bir uğursuzluk dolaşıyor. Önce Nimetciğin başına gelenler, arkasından siz.
Allah sıhhat afiyet versin. Her şey boş.
Öyle, öyle.
Heh. Babam şimdi ayağa kalkar.
<laughs>
Dayı?
Geçmiş olsun. İyi misiniz?
İyiyim, iyiyim. Önemli değilmiş. Spazmış. Kalp krizi falan değil çok şükür.
Aman neyse.
Geçmiş olsun. Merhaba.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Merhaba. Ben müsaadenizi isteyeyim Sayıp Bey. Bugün daha iyisiniz. İçim rahat etti gerçekten.
Teşekkür ederim. Her şey için teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Biz de gidelim Şükrü. Daha fazla kalabalık etmeyelim.
Olur. Nimet Hanım, bekleyin beraber dönelim adaya. İsterseniz.
Olabilir.
Hoşça kalın, uğrarız yine.
Ha, zahmet etmeyin. Biz çıkarız yarın falan.
Tekrar geçmiş olsun. Evde ziyaretinize geliriz o zaman.
Hı hı.
Hoşça kalın.
Güle güle. Ayağınıza sağlık. Sağ olun. Sağ olun.
Gel canım otur.
Bir üst kat mı?
Yok yok burası.
Hala ya.
Merhaba.
Merhaba.
Sayıp Bey nasıl?
İyi iyi. Tehlikeli bir durum yok.
Çok şükür. Merhaba.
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 Seni iyi gördüm.
İyiyim, teşekkür ederim.
Evlilik yaramış. Daha da güzelleşmiş. Gel bana. Konuşalım uzun uzun. Eskisi gibi.
Olur. İyi günler.
Ben keşke aşağıda bekleseydim.
Yürü.
Afife çocukları bırakıp gelemedi. Sonra bir ara uğrayacakmış.
Olsun canım.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba. Sayıp Bey ne oldu size?
Nazarlara geldik.
Geçmiş olsun.
İyi misiniz?
İyiyim iyiyim. Sen niye geldin buralara? Bu halinle?
Olur mu?
Duyar duymaz gelmek istedi ama odaya çıkmanızı bekledim.
İyi yapmışsınız.
Hep konuştuk Cemil Bey'le.
Canım, biz gidelim mi? Kalabalık etmeyelim.
Tabii. Biz yine uğrarız dayıcığım.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Güle güle.
Güle güle.
Güle güle.
Aa, atkım kaldı.
Aa.
Gel bakayım gel gel gel. Sana bir bakayım şöyle. Kilo mu almışsın sen?
Pek fazla almadım.
<laughs> Ne kadar oldu torunum? Kenancığım? Bir şey mi unuttun yavrum?
Yanlış mı duydum? Lamia?
Bebek bekliyoruz.